Kardeşim. Akın göndereceğim mi kardeşim? Heh.
Biraz delaylı yaptı.
Merhabalar.
Merhabalar abi, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ederim. İsim nedir?
Kim Kaan.
Kaan, aramıza hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ee, sanırım yıpratıcı acı çekiyoruz formatına uygun bir anım varmış.
Ee, o formattayız ama bizlik bir durum yok ya. Hani acı çekme olayı artık geçti ama e, formata uygun bir şey anlatabilirim.
He tabii, seni dinliyoruz.
Ee, evet şimdi altı senelik bir ilişkim vardı. Ee, darbe akşamından sonra ayrıldım. Bu da bir darbe oldu benim için o akşam zaten. Ee, neyse ilk zamanlar
Biraz kanka, biraz sakin anlatsa, bir de mikrofon çok yakında ya da çok uzakta bu, boğuk geliyor sesin.
zaten ayarlayamadım e, laptop'tan çok da beceremedim Discord işlerini ama şu an, ses, şu an sesi iyi mi peki?
Ha şöyle sakin anlatırsan anlarız kanka. Hızlı konuşursan kayboluyor kelimeler. Biraz daha iyi ama yavaş konuşman lazım.
Tamamdır, yavaş konuşuyorum o zaman.
Bir dakika, ben bir uygun bir şarkı açayım bu arada alttan.
Şimdi e, olur, moda girelim.
Ş- şarkısız gitmiyor.
Tamam abi.
Ee, geliyor.
Saçlarıma vurdu ayrılık
Tamam, anlatabilirsin Kardo.
Evet abi, şimdi ben bir internet kafeye çalışıyorum. Ee, o zamanlar daha lise bir, lise iki zamanları falan.
Evet.
Benim bir akrabamın e, sınıf arkadaşı kendisi.
Evet.
Oradan görüyorum fotoğraflardan işte e, muhabbete girip e, aramı yapmasını istiyorum. O zamanlar tabii bir sevgilisi e, olduğunu söylüyor bana. E, ayrılmışlar falan.
Evet.
Bir şekilde biz e, konuşuyoruz falan. E, işler yoluna giriyor gibi. Aslında e, benim öğrendiğim sonradan ben kullanılıyormuşum gibi oluyor. E, onu unutamamış. E, standart bir eski aşk acısı yani.
Hı hı.
E, ben çok uğraştım bu zamanda. E, nasıl söyleyeyim? Her şeyi e, alttan aldım. Benimle beraberken onunla konuşmuştum mesela zamanında.
Hı hı.
Falan filan ben bunları göz ardı edip çok seviyordum, aşıktım yani o zamanlar. İkinci, ikinci aşkımdı. E, bu şekilde böyle devam etti.
Hı hı.
Biz bayağı şeyler yaşadık. E, o sonra üniversiteye gitti. E, ben sürekli yanına gittim. Bayağı uzak bir altı yüz kilometre falan da mesafemiz.
Hı hı.
Şöyle bir sıkıntımız olmadı. E, o zamanlarda tabii nasıl söyleyeyim? E, gözüm bir şey görmüyordu öyle söyleyeyim. Daha sonrasında e, artık ondan kaynaklı mı benden kaynaklı mı bilmiyorum.
Hı hı. Hı hı.
Hani ondan nasıl söylenir bilmiyorum ama şöyle bir durum oldu. Hani onun sevgisini hissetmeye başladıktan sonra hani ben de böyle bir rahatlama oldu.
Hı hı.
Eskisi gibi peşinden koşturmuyordum veya e, jestler yapmıyordum gibi.
Hı hı.
Altı sene velayette olduktan sonra e, ben askere gitmeye karar verdim.
Hı hı.
Askere gitmeden önce de Eee, bu durumlardan standart ilişkiden çok sıkıldığım için artık böyle şeyler hani e, görüşmek olsun vesaire başka şeyler olsun. E, çok tat vermiyordu öyle söyleyeyim. Ama seviyordum yani.
Hı hı.
En ufak bir ayrılmada tartışmada mesela e, gene bir barışmak için çabam bir şeyler sarf ediyordum öyle söyleyeyim.
Biraz biraz yavaş konuşsana kanka.
Ama
Chat yazıyor. Tam anlayamıyoruz diyor. Az yavaş anlatırsan sesin geliyor.
tamam tamamdır yavaş anlatayım biraz da. Hı hı. Yani ilişki bende böyle sevmekten nasıl hani heyecanı kalmamıştı öyle söyleyeyim.
Hı hı.
Ee, ondan sonra e, ben askere gitmeye karar verdim. Bizim o zamanlar aramız kötüydü.
Evet.
E, bu durumlardan sıkıldığım için genel olarak bir e, altı senenin vermiş olduğu bir monotonluk da var.
Hı hı.
E, biz ayrıldık.
Yani ayrılıkta suçlu olan sen mi oluyorsun bu durumda bir çıtır?
Ben o monotonluktan yani şöyle nasıl söyleyeyim benim sonuçta ilgisizliğimmiş. Yani demek söylediğim gibi hani monoton olduğu için ilişki pek de standarda bağlıyor.
Hı hı.
O yüzden böyle e, ilk zamanlardaki böyle bir aşıklık bir şey yok.
Hı hı.
Yani sevgi var evet ama böyle bir heyecan yok artık. Onu demek istiyorum.
Evet, yani aslında normal bir çıtırda yani aslında e, ben şöyle bakıyorum. İlişkiler belirli bir süreyi doldurduktan sonra e, iş ya ciddiyete dönmeli ya da tekrardan ilişkinizi kıvılcımlandıracak bir değişim yaşamalısınız.
Aha.
Başka bir şehre taşınmak olur, başka aktiviteler bulmak olur. İşte ne bileyim hep sinemaya gidiyorsanız artık sinemaya gitmeyip beraber kitap okumak gibi falan filan bir şeyleri değiştirmezseniz e, belirli bir süre sonra ilişki monotonluktan bitiyor. O da bir bitme yolu bu arada yani.
Ya kanka şöyle bir sürekli uzun ilişki hani e, uzak ilişki yaşıyorduk. Hani üniversite kazandı ben sürekli yanına gittim sürekli uzaktan çok görüşememe gibi sorunlar vardı.
Hı hı. Hı hı.
Yani o da işte e, çok ilgi göstermiyorsun. İlk zamanlardaki gibi şeyleri göremiyorum falan. Çünkü ben çok şey katlandım zamanında. Hani o eski sevgilisiyle konuşurken ben de görüntülü konuşuyordum. S M S şey M S N zamanları vardı.
Yavaş kanka yavaş hızlandın gene.
Gönderdiğinde biraz hızlı konuşuyorum ben o yüzden durakslamıyorum.
<laughs> Ay- Az, az yavaşla kanka.
Kusura bakmasınlar. Aynen. <laughs> M S N zamanları falan var. Görüntülü konuşuyoruz. O şarkı göndermeler. İşte aç acı çekiyorum gibisinden. M S N'e eklemeler falan o triplerdi o zamanlar.
Wow.
Hı hı.
İlişki vardı. Ondan sonra ben askere gitmeye karar verdim. Ben ilgisizliğimden dolayı ayrıldık.
Evet.
O monotonluktan dolayı şöyle bir durum vardı. Ne kadar haklı olursam olayım ilişkide eee, hep kendi haklı çıkartmaya çalışıyordu. Bu da belli zaman sonra insanı yıpratıyor ve üste çıkamıyorsun. Hani kendini haklı göremiyorsun haklı olduğun durumlarda.
Hı hı.
Bu şekilde bizim ilişkimiz bitti. Darbe akşama bitti. on beş Temmuz iki bin on altı sanırsam yanlış söylemeyeyim o zaman. Bir gün sonra bizim ilişkimiz bitti. Ondan sonra ben o monotonluktan çıkmak için birkaç ortama girdim. Ee, kafamız falan böyle bir hafiften güzelken arkadaşım fotoğraf atmış. Benim haberim yok. Onun arkadaşları falan bunları görüyor bu şekilde falan. Bizim olay patlıyor.
Hı hı.
Tabii o zamanlar sıkılmışlığın verdiği şeyle de ben hani geri de dönmüyorum. Orada tabii eski kız arkadaşımla konuşuyorum falan. Sonra ben bir şeylerin farkına vardım. Artık nasıl dank ettiyse <laughs> bilmiyorum. Ee, şu anda pişman değilim. Onu baştan söyleyeyim bak. Şu an nişanlıyım. Bir buçuk ay sonra düğünüm var.
Hı hı.
Bu aşk acısı çektiğimden dolayı sadece böyle muhabbetinize katılmak istiyorum. Anımı anlatmak istiyorum o yüzden.
Hı hı. Hı hı.
Yani ondan sonra askere gideceğim ben. Hani artık her şeyi gözden çıkartmışım. Artık konuşuyorum diyorum bak hani konuşalım her şeyi beraber. Gelip ailenden isteyelim bir şey e, söz konusu hani isim konsun. Askere gitme kafam rahat olsun hesabına.
Hı hı.
Ee, ben buradan kalktım gittim onun yanına. Görüştüm falan. Ee, bizim işler olacak gibiydi son zamanlarda. En yakın arkadaşım vardı. Onunla beraber gittik. Sonra ben askere gittim. Ama bu muhabbetler olmadı. Hani nişan sözleri falan olmadı. Geldikten sonra bakılacak gibi e, muhabbetler oldu. Ben askere gittim. Bir hafta sonra işte e, telefon sıkıntım var. Çok konuşamıyorum. E, arkadaşım aradı. Hani bak böyle böyle muhabbetler vardı. Ben sana bir şey söylemek istiyorum. Hani sen de orada sıkıntıdayken bunları çok düşünme. Çok da umutlanma gibisinden.
Hı hı.
E, ondan sonra işte ben görüştükten sonra o oradayken aslında e, üniversite okurken benden çok sıkıldığı, görmediği için birileriyle konuşmaya başlamış böyle.
Hı hı.
Arkadaşım bana söylüyor hani böyle böyle bak ben bunları burada gördüm. Hani beraber oturuyorlar bir şeyde e, ümit ediyorsan bu saatten sonra etme gibisinden. E, o şekilde muhabbetler oldu. Askerden geldim. Hiç arayıp sormadım. Yediremedim kendime konduramadım da. Askerden geldikten iki ay sonra e, mesaj attı. Standart seni rüyamda gördüm muhabbetleri falan.
Akıyor bu akşam maşallah.
Böyle bir durum var işte e, istemeye gelmişsiniz gibi hani bir şeyler olacak düğün söz muhabbetleri gibi. Ben dedim hayatımın üzerine koymak istiyorum.
Hı hı.
Hani benim hayatımdan çıkarsan çok memnun kalırım. E, bu şekilde birbirimizi ikimizi yıpratıyoruz. Yani olacak bir durum olsa zaten olur. Ama bu kadar şeyi kaldırıp da kabullenip de bazı şeylerin üstünü e, örtemiyorum demiştim ben.
Hı hı.
Yani bu şekilde sonlandı. Hani en son zamanlarda e, ben o muhabbeti öğrendikten sonra işte ben de beraberken birine görüştüğümde ben onun en son ev arkadaşa takılmıştım. Bu da benim e, kötü bir anım olsun. Pişman mıyım? Değilim aslında ama keşke yapmasaydım da diyorum yani.
Evet, sen de çok etik bir şey yapmamışsın baba hikayede.
Yani ama belki de şimdi e, benle birlikteyken altı senelik bir ilişki var sonuçta. Belki de yediremediğimden dolayı böyle bir şey yaptım. O zaten on beş yirmi gün falan sürmüştü. Yani bizim de aramız böyle. Ha şöyle şunu söyleyeyim dediğim gibi gene bir acı falan çektiğimden dolayı değil.
Hı hı.
Sadece belirtmek istedim.
E tabii canım, burada yani geçmişimizle alakalı hikayeleri anlatıyoruz. E biz de anlattığımız hikayeler yüzünden şu an acı çekmiyoruz. Sadece geçmişte üzüldük, üzüldüğümüz şeyleri bugün paylaştık yani.
T okuyorum bir yandan çok da bir şey olmamış gibi falan diyorlar. Belki çok detaylı anlatamadım.
Abi yaşarken ya bazı hikayeler vardır anlatırken e, tam geçer, bazı hikayeler vardır az geçer karşı tarafa.
Belki de biraz heyecan olduğu için.
O kişiler az geçmiştir bu hikaye olabilir. Ama tabii ki yaşanırken bambaşka şeyler hissettirmiştir yani, ben eminim.
Yani tabii ki de bizim de aramız bu şekildeydi. Katılım için teşekkür ederim ben de.
Ben teşekkür ederim aramıza katılıp bize hikayeni paylaştığın için, cesaretinden ötürü.
YouTube'dan takip ediyorum sürekli. Başarıların devamını dilerim.
Eyvallah. Çok teşekkür ederim aramıza katıldığın için tekrardan. Üzücü olmuş.
Hayırlı akşamlar, iyi yayınlar.
Üzücü olmuş.
Ya üzücü olmuştu ilk zamanlar ama e, dediğim gibi şu an nişanlıyım. İki ay sonra düğünüm var Allah'ın izniyle.
Hı hı. Hı hı.
O zaman ne diyoruz? Bir dakika, yeni evlenecek olan insanlara ne denir? Hayırlı olsun denir. Başka bir şey denir mi? Allah bir yastıkta kocatsın denir ama o evlenenlere söyleniyor galiba.
İki ay var zaten olsun sıkıntı yok ya.
He tamam, o zaman Allah bir yastıkta kocatsın kardeşim.
<chuckles> Teşekkür ederim.
Mutluluklar diliyorum.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. İyi yayınlar diliyorum ben de.
Çok teşekkürler, kendine çok iyi bak.
İyi akşamlar.
Evet, bir anı daha dinledik. Ya demin çok kişi vardı anlatacağız anlatacağız diyen. Tankut'um nerede? Kocaeli Gölcüklülere bulaşmayın denir. Neden? Abi iki buçuk saattir yayındayız bu arada.
Efendim Burak'cığım.
Ne yapıyorsun uşağım?
Ee, Ben bir Twitch şey e, modlarla beraber bir kritik yapıyordum o yüzden uyumadım yani. Chat'te de yazanlar varmış.
Ee, şöyle Akın diyor ki Ömer'i alalım diyor. Ömer diye biri varmış. Hikaye baya, hikaye bayağı sağlam diyor.
Ha evet, ben yönlendirdim onu, aynen hemen alıyorum.
Alalım abi Ömer'i.
Ben alt odaya iniyorum. Size iyi sohbetler.
Niye sen de burada kal oğlum? Niye ben dinliyorum sadece?
Bir olay vardı, onu işte organize etmeye çalışıyoruz.
Tamam, okey.
Selamünaleyküm Burak abi.
Aleykümselam Ömer. Doğru mu söyledim?
Doğru abi, doğru.
Ho- hoş geldin kardeşim. Herhalde sağlam bir anım varmış.
Yani kendim için sağlam, insanlar için bilmiyorum ne kadar etkili olur.
Olur, illa etkili olur. Sen anlat kardeşim. Ben şuradan bir şarkı şarkıyı bir değiştireyim.
Şimdi abi
Heh.
bekliyorum.
Tamam, sen anlatmaya başla.
Ee, sesim iyi mi bu arada abi?
İyi, çok iyi sesin. Sadece yavaş anlatmanı rica edeceğim. Yani hızlı hızlı anlatma ki chat kavrayabilsin muhabbeti.
Tamam abi. Ee, benim hikayem yedi yaşımda başlıyor.
Hı hı.
Ben yedi yaşında babamı bir hastalıktan dolayı kaybettim.
Başınız sağ olsun.
Kanserden dolayı. Eyvallah abi.
Başınız sağ olsun.
Bu süreçte e, babamın amcamlara galiba borcu varmış.
Hı hı.
E, amcamlar bize hayatı zindan etti abi. Sana öyle söyleyeyim.
Ne gibi?
Ne gibi? Ee, biz sürekli yapıcı taraf olmaya çalıştık. Onlar sürekli kırıcı taraf olmaya çalıştı.
Hı hı.
Ee, babamın dükkanına el koydular. Serbest muhasebeciydi babam.
Hı hı.
Ee, daha sonrasında ablamın düğününe davet ettik abi. Arayı düzeltebilmek için.
Hı hı.
Ee, ablamın düğününde e, yengemler hem annemi dövdü. E, amcam da amcam da babamın ölümünden annemi suçlu tuttu.
Oha.
E,
Evet.
arada abim de var tabii bu, bu arada. Ama o o düğünde bulunamamıştı askerden dolayı. Yani ben e, on dört yaşlarındaydım o zaman. Elimden hiçbir şey gelmedi. E, annemi dövmek için dayımın gitmesini beklediler. Dayım gittikten sonra tabii hiç kimse bir şey yapamadı. E, belki chatte öyle düşünecek insanlar olursa e, niye kimse ellemedi, niye kimse araya girmedi gibi. E, daha sonra abi ben büyüdüm. yirmi yaşlarıma geldiğimde annemi de aynı hastalıktan dolayı e, mezara koyduk.
Başını sağ olsun kardeşim.
Onu da kaybettik. Eyvallah abi. E, amcamlar annem öldükten sonra bilmiyorum neden babamın mezar taşını kırmışlar abi.
Ya o- onların kırdığı kesin mi?
Abi e, mezar yetkilisi öyle diyor. Bilmiyorum yani onların kırdığı kesin mi?
Niye abi peki? Bir şey söyleyeceğim yani hiçbir şekilde rak yok rakam ne olursa olsun da ne kadarlık bir borçtan bahsediyoruz?
Bunun, bunun, bunun hepsi borç abi. Hepsi borç yüzündenmiş. yüz elli iki yüz bin falan abi. Yani rakam ne olursa olsun rakamın hiçbir anlamı yok.
Devamı dev- devamı var mı olayın? Olayın devamı var mı?
E, devamı şu şekilde var. Ben üniversiteye geçtim abi.
Hı hı.
E, benim yanımda sadece abim durdu. Ben defalarca suçlu olmalarına rağmen e, amcamların ayağına da gittim.
Hı hı.
Yardım istedim. Amca dedim yapamıyorum. Hani elimden gelmiyor. E, defalarca kovdular. Bilmiyorum yani e, şöyle söyleyeyim abi hadi e, diyorlar biz senin babanla sorun yaşadık. Annenle sorun yaşadık.
İşte ben de onu onu merak ettiğim için aslında rakamı sordum.
Tamam abi.
Yoksa yani yüz milyon bile olsa bu saydıkların hiçbiri yapılacak şeyler değil. Kardeşin lan senin ölen kişi yani. Ama e, bu para mevzusu dışında bir problem var mıydı aralarında?
Abi ben geçmişi bilmiyorum. Çok anlatmıyorlar bana.
Hı hı.
Benim bildiğim sadece para meselesi. Sürekli para konuşuluyor. Ya başka bir mesele olsa da bu öyle bir insanlar ki hani sürekli iş paraya geliyor.
Hı hı.
Ee, ne diyecektim abi? Nerede kalmıştım?
Ünivers üniversiteye geçmiştim.
Evet üniversiteye geçmiştim. Sürekli yardım istedim. Yüz çevirdiler.
Hı hı.
Öyle yani abi benim hayat hikayem böyle. Psikoloji okuyorum şu anda.
Şu an şu an ne durumdasınız peki?
Şu an iyi durumdayız abi. Ben biraz toparladım, çalıştım üniversiteye geçince.
Yok amca amcanlarla ne durumdasınız?
Amcamlarla aram hala hala aynı. Yani olmuyor.
Çok ilginç ya. Bana garip gelen şey şu oldu. Bilmiyorum ya da biz böyle şeylere alışık olmadığımız için yani bir kardeşin bir kardeşe mezar taşını kırması ne lan? Bu şerefsizlik falan değil, çok daha ötesi bu yani. Yani özür dilerim amcan hakkında konuşuyorum ama yani bu ayıp. Ya en en hafif tabirle ayıp yani bu.
Öyle abi. Yani arada hani aldatılmadan falan girdi arkadaşlar. Ben arada onları da yaşadım ama
Lan a- oğlum aldatılmak falan ne bu anlattığının yanında?
yani abi bunun acıları yaşadıktan sonra o acının çok da bir önemi kalmıyor yani yanında. Yaşasan da aman diyorsun hani hayatta. Olacaksa olsun.
Yani en sağlam hikaye buydu şu ana kadar dinlediğim. Bu çok üzücü bir hikaye ya. Yani kendimi yerine koyduğumda en çok üzüldüğüm hikaye buydu. Yani a- <laughs> anneni dövüyor yengenler. Hikayeye bak. Babanın mezar taşını kırıyor. Kıran kişi amcan. Hani bunu gider dışarıdan biri yapar. Elinden geleni yaparsın da amcan yani diğer taraftaki de. Yani gerçi
Abi hayır bir de beni üzen şey şu ya dükkanı elinden almışsın zaten. Elimizden almışsın zaten. Hani dükkan zaten eder o kadar. Ne yani sizin aranızdaki sorun ne?
peki polise aksettirdiniz mi olayı?
Yok abi hiçbir zaman polise aksettirmedik.
Nerelisin kanka sen?
Ankara.
Allah Allah ya. Çok ilginç. Çok çok garip hikaye bu. Amcanı vursaydın yazmış. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Unutun öyle şeyleri.
Yok, hiç, hiçbir zaman ya elimi elimi dahi kaldıramam.
O zaman amca, amcadan amcadan ne farkı kalacak bu çocuğun? Çocuk ne güzel mis gibi üniversitesini okuyor yani. Üzüldüm Kardo ya, bu çok acı bir hikaye. Yani anlam veremedim bu arada, hani bazı hikayeler böyledir. Cidden çok uzak bir konu olduğu için bana şeye anlam veremedim. Yani biri bana ne yaparsa bunları yaparım. Gerçekten bende bir karşılığı yok. O yüzden çok üzücü yani. Harbi üzücü. Geçmiş olsun ne diyeyim yani. Aynı zamanda tekrardan başın sağ olsun. Kanser hastalığından ben de babaannemi kaybettim. Gerçi hani ben daha yeni doğmuştum, hatırlamıyorum bile ama e, az çok babamdaki etkisini bildiğim için neler yaşadığını tahmin edebiliyorum. Başın sağ olsun.
Başın sağ olsun abi.
Eyvallah kardeşim. Senin başın sağ olsun.
Eyvallah abi.
Teşekkür ederim anlattığın için. İlginçti.
Rica ederim abi.
Farklı bir yerden geldin. Yani biz burada aldatılmak falan filan bunlar hayatın zaten çok çok içinde olan şeyler. Sen ekstra bir konuyla geldin bize. Az görülen bir konuyla geldin. Teşekkür ederim paylaştığın için.
Eyvallah abi. Eyvallah.
Çok memnun oldum tanıştığıma.
Kolay gelsin.
Yine bekleriz başka bir. Bu sefer tatlı bir hikayede bekleyelim seni ama.
Var abi tatlı hikayeler de var. Hayatta güzel şeyler de oluyor.
Aynen öyle. Olumlu tarafından bak, takma kafana.
Yani abi ben hayatta başarmak istediğim her şeyi başardım. Umuyorum okulu bitirip diğer başarmak istediklerimi de başaracağım.
Dur oğlum, daha daha oku, daha okul okulu bitirmedin, aile kurmadın daha, bir sakin ol. Neyi başardın? Festkay aramıza hoş geldin kardeşim. Okulu bir bitir, bir paranı kazan, bir aile kur, bir şeyler yap ya. Daha ne yaşadın ya? Senin asıl güzelliklerin okul bittikten sonra başlayacak.
Sağ ol abi. Eyvallah.
İşte sen de ne yap biliyor musun?
Ne yapayım abi? Ben de senden buraya akıl almaya geldim aslında. Öyle söyleyeyim.
Çocuklarını çocuklarını iki tane erkek çocuğun olursa öyle güzel büyüt ki onları, öyle birbirlerini sevsinler ki birinin diğerine yüz trilyon borcu olsa bile bunları yaşatmasın kardeşine.
Abi şu hayatta en çok istediğim şey bu.
Ha, sen de çocuklarına doğru kardeşliği öğret.
Ha bu saatten sonra da bu saatten sonra da bence bir daha amcanlarla hiç görüşme ya.
Yapmak istediğim...
Yani nacizane tavsiye yani.
Abi şöyle söyleyeyim. E,
Çünkü ne olur biliyor musun? Sen psikoloji okuyorsun. Belli ki iyi para kazanacaksın yani, bu Türkiye'de bilinen bir şey. Abi o gelirler ya senin yanına, bak emin ol. Ben azıcık tanıyorsam, aynen azıcık tanıyorsam bu insanları senin yanına gelirler.
adım kadar eminim abi. Adım kadar eminim.
Unutma hiçbir şeyi. Bak ben hiç kindar bir adam değilim ama seni unutma. Senin yaşadığını ben yaşasaydım unutmazdım.
Abi e, çetede sürekli başın sağ olsun diyorlar. Onlara da teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar.
Eyvallah, çok teşekkür ederim kardeşim.
Sana da çok teşekkür ederim abi.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere abi.
Ön. Evet. Değişikti. Harbi değişikti. Yani bugüne kadar dinlemediğim tarzda bir hikayeydi. Üzücü ya, üzücü abi. Aileyle aileyle sorun yaşamak çok üzücü bir şey. Yani kız arkadaş mız arkadaş bunlar bir yerde atlatılabilen şeyler ama bu aileyle sorun yaşama muhabbeti çok acayip. Ya kamerayı soran biri var arada. Kardeşim bir şey konuşuyoruz, önemli.
Wow.
Fujifilm X T dört abicim. Fujifilm X T dört. Bir şey konuşuyoruz kardeşim.